Bir sabah Ada odasında oturuyordu. O sırada garip bir ses duydu. "Hadi beni bul." Ada şaşkınlıkla etrafına baktı ama odada kimse yoktu. Tam o anda ses bir kez daha duyuldu. "Buradayım, kırmızı ve kocamanım." Ada ayağa fırladı. Bu ses onun en sevdiği kırmızı şapkanın sesi olamaz mıydı? Hemen aramaya başladı. İlk durağı mutfaktı. Buzdolabını açtı. Ve o anda bir brokoli bağırdı. "Ben değilim." Ada kahkahasını zor tuttu. Sonra salona geçti. Koltuğun altına baktı. Bir kağıt buldu. Üzerinde şöyle yazıyordu. "En sıcak yeri dene." Hemen çamaşır makinesine koştu. Makine dönerken kısık bir sesle mırıldandı. "Yaklaştın." Ada heyecanla odasına döndü ve yatağının altına baktı. Orada, işte orada. Parlayan kırmızı şapka ona göz kırptı ve şapka konuştu. "Beni bulan hayal kapılarını açar." Ada şapkayı başına taktı ve bir anda önünde rengarenk, ışıl ışıl bir dünya açıldı. O günden sonra her sabah şapka yeni bir macera fısıldadı ve Ada her sabah yeniden "Hadi beni bul" diyen sesi duymak için sabırsızlandı.